Bakın, altyapının önemini göreceksiniz. Bakın şimdi ortaokulda gördüğümüz örüntüler konusunu hatırlıyorsunuz. Ve liseye geçtiğimizde de işleyeceğimiz fonksiyonlar konusu. Şimdi ikisi arasındaki bağlantıya dikkat edin arkadaşlar. Bunu kısa yoldan bulmasını nasıl öğretiyordum ben? Hocam bu aradaki fark kaç? 4. Burada 4. Yani 4 4 artıyor. Şimdi bu örüntünün denklemini istiyor değil mi bizden? Örüntü hemen yazalım. Ne yapıyorduk? Fark kaç? 4 4. 4 n diyorduk. Sonra birinciye gelip bakıyoruz. 1 değil mi? 4 4 gitmesi gerekirken 1 diye başlamış. Yani 3 eksik. 4n eksi 3 dediğimiz an örüntüyü buluyorduk değil mi? Şimdi gelelim liseye. Bakın altyapının önemini göreceksiniz. Şimdi liseye geldik, fonksiyon konusunu işliyoruz değil mi? Bak bize bir bağıntı vermiş. X'ler ve fx'ler diye. Bize neyi soruyor? Fx'in formülünü. Fx'i bulun bize diyor. Bak şimdi bulalım. Şimdi hocam fx değeri kaç kaç artıyor? Burada 4, 4, 4, 4. Yani hocam fonksiyon 4, 4, 4 artıyor. Yani buna 4x yazdık. Şimdi birinciye geldik yine. Birinci 1 ile başlamış. 4 ile başlaması gerekirken yani 3 eksik. 4x eksi 3. Al sana lise, al sana ortaokul. Ne farkı var? Burada n yazdım. Burada x yazdım. Bitti.